Kanalımıza hoş geldiniz. Özge Özpirinçci hamile olduğunu açıkladı. altı yıldır meslektaşı Burak Yamantürk'le aşk yaşayan Özge Özpirinçci'nin hamile olduğu iddiası magazin gündemindeyken ünlü oyuncu iddiayı doğrulayarak hamile olduğunu açıkladı. Kıvanç Tatlıtuğ ile başrolü paylaştığı bir denizaltı hikayesinin ardından yeni bir proje için kolları sıvayan Özge Özpirinçci, Salih Bademci ile partner oldu. Ünlü oyuncu Salih Bademci ile birlikte rol aldığı yeni dizi projesi İlk ve Son'un çekimlerine kısa süre önce başladı. otuz beş yaşındaki Özge Özpirinçci'nin hamileliğinin ortaya çıkmasının ardından Cem Karcı'nın yönettiği dizinin setinde alarma geçildiği öne sürüldü. Ekibin Özge Özpirinçci'nin karnı belirginleşmeden önce çekimlerin tamamlanması için çalışmalara hız verdiği, hatta yakın plan sahnelerin çekimleri de yeniden planlandığı iddia ediliyor. on üç haftalık hamileyim. Çıkan haberler üzerine sosyal medya hesabından açıklama yapan Özge Özpirinçci ilk olarak Tarkan'ın baba oluyorum videosunu paylaştı. Ardından da dokuz değil on üç haftalık hamileyim diyerek müjdeli haberi verdi. Burak Yamantürk ve Özge Özpirinçci'nin Ağustos ya da Eylül ayında nikah masasına oturacağı konuşuluyor.